Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Teraryumun son halini size göstermek istedim. Bugün e, canlım gelecek. Geldikten sonra tekrardan bir video çekeceğim. O zaman e, ne aldığımı, ne besleyeceğimi e, sizlere göstermiş olacağım. Videoları daha güzel çekebilmek için şöyle bir tripod aldım. Aklımda birkaç e, video önerisi var, tarzı var. E, onları çekebilmem için böyle bir şey almam gerekiyordu. Bu şekilde hani TikTokçuların kullandığı bir tripod. Burası ışık. Buraya telefon koyuyorsunuz. Yani bir yaklaşık bir seksen, bir seksen beş boyunda e, bir tripod aldım. Bunu da ilerleyen videolarda e, sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar işlemimiz bitti. E, teraryumu hazırladık. Şu an tabii ışık birazcık yansıma yapıyor. Şöyle ışığı biraz arkaya çekeyim. Şöyle biraz da burayı kararttığımda. Evet, şimdi daha güzel oldu. Telefondan biraz ışığı kararttım. Işık patladığı için çok güzel gözükmüyor. Ya haliyle yılların vermiş olduğu bir akvaryum bu sonuç olarak. Ee, yaklaşık bir on senedir, on sene olmasa bile yaklaşık bir yedi senedir bu akvaryumu ben içinde balık beslediğim, e, zamanlar geçti. İçinde yunuslar besledim, sarı prenses besledim, demosoni, frontoza, melek balığı, canlı doğuranlar, üretim yaptım, bitkili akvaryuma çevirdim. Bunların hepsini kanalımda paylaştım. Şuradaki bant da çıkmış. Bunun sebebini açıklayacağım birazdan video içerisinde. Yani yaklaşık e, benimle yedi sekiz seneyi deviren bir akvaryum bu. E, emek tarı çok yüksek benim için. Geçenlerde silikonlardan patladı. E, köşelerden silikonlar açılıyor ve buradan su sızdırıyor. Bütün içindeki su ağzına kadar doluydu. İçindeki bütün su odama boşalmış. E, tabii bu felaket bir durum. İçinde bitkiler var, bir balıklar var. E, içinin taşınması, dışarıya taşınması çok zor. Biliyorsunuz ki normal akvaryum bile taşımak zorken bitkili akvaryum taşımak çok zor. Bitkileri sökeceğiz, balıkları yakalanacak. Bir yandan odayı temizleme işlemi var. Yani bin bir türlü bir iş başıma geldi patladığı zaman. Sonra ben bunu tamir edeyim, satayım diye düşündüm. Ya şimdi satmaya uğraşsam yaklaşık şu anki koşullarda yedi yüz elli bin T L civarında şu anki piyasaya göre bu akvaryumun fiyatı. Ya ama ya satmak için çok uğraşacağım. Belki satamayacağım.
Ee, bu akvaryumu tekrardan içine su doldurmayı da açıkçası gözüm kesmedi. Ee, neden bir daha patlamaz, ee, bir daha patlarsa ne yaparım? Çünkü yaklaşık bir bu akvaryum yüz kırk yüz elli litre civarında bir akvaryum. E, tekrardan patlarsa yine bir facia olacak. Yine benim için bir kötü bir gün geçmiş olacak. E, bu olayı tekrar yaşamamak adına, e, işimi şansa bırakmamak için dedim ki bu akvaryumda bir şey besleyeyim. E, aklımda ilk olarak, e, sizlere söylediğim gibi Bukelemub vardı. Ya, bu kalemunu araştırdım. Beslemeye başlarsam eğer gerçekten zorlanacağımı düşündüm. Hem ömürleri çok kısaymış hem de fiyatları çok yüksek. Ee, diğer türleri söylemeyeceğim. Yani saya saya türler bitecek ve ne aldım belli olacak. Bu sürpriz olsun istiyorum. Videomda açıklanmasını istiyorum. Ya kısacası bu kalemini almadım. Ama, e, beğenebileceğiniz sakin bir tür olan bir sürüngen aldım. Yani yavaştan, e, beslediğim, bu hobiye beslediğim balıklar artık yerini sürüngenlere, e, kaymasını istiyorum. Yine akvaryum olacak kanalımda. Yine kuşlar olacak. Genelde kuşları çekmiyorum ama akvaryum konusunda yine videolar çekmeye başlayacağım. E, çünkü bu kanalın asıl, e, kuruluş şeyi akvaryumlardı. Artık, e, kanalımda sürüngenler de olsun istedim. Çünkü sürüngenleri seven tayfa da var. Onlara, e, hitap da etmesini istedim. Böyle bir akvaryum hazırladım. Aslında bu akvaryum artık teraryum, e, adı altında olacak. E, sizlerin de alışması için bunu artık teraryum diyeceğiz. E, besleyecek olduğum canlıların ismini de buldum. Bunu da, e, aldığım zaman videoda bahsedeceğim. Şu anki akvaryum camları çizik. E, bakın görüyorsunuz zaten ekranda gözüküyor. Bunun için kusura bakmayın, elimden bu kadar geliyor. E, şu anlık bu akvaryumu kullanacağım. Dediğim gibi yılların vermiş olduğu bir akvaryum. Ne kadar çok temizlemeye çalışsam da, e, çizikler oluyor illaki. Tabanındaki bitki, e, kumu biliyorsunuz, e, videolarımı takip eden arkadaşlar bilir. Bitkileri ben bu kumda, e, büyütmüştüm. E, bu kumları ben arkadaşlar eledim. Çeşitli eleklerle eledim. Bu şekilde şöyle yakından da göstereyim. Zoomlaştırmayayım. Şöyle arkadaşlar kalın tanecikli olanları akvaryuma ayırdım. İnce tanecikler şu an balkonda. Ee, bunun sebebi çok böyle, e, toz olsun istemiyorum akvaryumda, yani teraryumda. Böyle kalın tanecikli olsun. Zaten, e, kullan besleyecek olduğum canlı kum zararlı. E, beslenme aşamasında kum yutabiliyorlarmış. Özellikle yavru olanlar. Ben de iri tanecikli olanları seçtim.
Zaten beslemeyi de ayrı bir tabak ya da elimle beslemeyi düşünüyorum. E, canlı sağ salim elime ulaşırsa eğer. E, sağ tarafta sıcak alan var. Altında e, Amazon'dan aldığım, yani yurt dışından aldığım bir ısıtıcı pet var. on dört wattlık bir ısıtıcı pet. E, fotoğrafını koymaya çalışırım. E, eğer bulamazsam, yani koyamazsam Google'a e, sürüngenler için ısıtıcı pet yazarsanız görürsünüz. on dört e, wattlık yirmi sekiz santim yirmi sekiz santim. Bakın şurada, şuradan göstereyim bari size. Belki beslemek isteyenler olur. Şurada bakın arkadaşlar, ısıtıcı pet var. Akvaryumun altını kestim. Plastik e, tarafını kestim. Bu şekilde içine yerleştirdim. Bu da direkt fişe bağlı. Bununla aynı şekilde şurada bir e, ayar e, butonu diyeyim, ayar düğmesi var diyeyim. Döndürmeli bir şekilde e, büyük ihtimalle buradaki ısıtıcı pede gelen e, voltajı bu trimpo şey diyeyim, e, potansiyometre vardır büyük ihtimalle içinde. Potansiyometre ile buradaki buraya gelen voltajı yükseltip düşürerek büyük ihtimalle buranın ısısını e, ayarlamaya yarıyor. Öyle bir e, işe yaradığını düşünüyorum. Ki ve büyük ihtimalle öyledir. İçinde büyük ihtimalle yüksek e, dirençli bir potansiyometre devresi var. Voltajı o şekilde düşürüp e, alçaltarak, yükselterek e, ısısını ayarlıyordur. Ayarlıyordur. Yani konuşamadım. Büyük ihtimal öyledir. Sürüngenlerin, e, özellikle benim besleyecek olduğum sürüngenin yaklaşık yirmi dokuz ile otuz iki otuz üç derece aralığında olması gerekiyor. Maksimum otuz üç. Hatta şu an otuz üç nokta altı geliyor. Ben bunu birazcık e, şu şekilde buraya çevirerek birazcık düşmesini istiyorum. Bu birazdan otuz iki, otuz bire falan düşecektir. E, bunun, bu arkadaşlar dijital bir termostat. Ben çok eskiden kuluçka makinesi yapmıştım. Ee, onun için ben bu dijital termostatı aldım. Ee, onlardan kalma bir elimdeki cihaz. Peki bunu ne yaptım? Direkt fişe bağladım. Ucundaki sensörü, ısı sensörünü de buradaki besleyecek olduğum canlının sıcak alanının altına koydum. Bakın burada sensörü var. Sensör kumun üst sıcaklığını bana gösteriyor. Yani alttaki değil de e, üst sıcaklığını gösteriyor. Buradan ben bunu takip ederek canlımın e, ısı sağlığını takip ediyorum. E, ısı canlılar için çok önemliymiş. E, hazımsızlık çekmemeleri için e, bu otuz iki derece aralığında kalması gerekiyormuş. <clears throat> Onu ayarladım. Sol tarafta yine saksıda soğuk alan var. Diyelim sıcak alanı sevmedi. E, o an e, orada olmak istemedi. Buradan direkt soğuk alana geçiyor. Yandaki saklama kabının içinde de Hindistan cevizi torfu var. Islak bir şekilde. E, bunda da arkadaşlar e, sauna odası, yani nem odası var. E, sauna odası mı diyorlar. E, bunları besleyenler bilmiyorum ama içinde nemli bir ortam var. Nem banyosu mu diyor, sauna banyosu mu diyorlar. Çok değişik bir isimleri var. Canlı e, belli aralıklarla deri değiştiriyormuş. Bildiğimiz e, yılanlar gibi deri değiştirerek e, yenileme yapıyorlarmış. E, bunu e, daha sağlıklı ve kolay atabilmesi için nemli ortamlara e, ihtiyaç duyuyormuş. E, bunun için bir, e, bir bölme yaptım. İçinde nemli bir ıslak bir torf var. Oraya girip e, artık tenini mi ıslatıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama orada e, değiştiriyormuş derisini. E, canlı yemleri zaten gördünüz. E, videolarımda bahsettim. Şimdi arkadaşlar canlıları beslerken, e, canlı yem verirken şu şekilde, şöyle odaklayalım. Şu şekilde kalsiyum tozları var. Bu sürüngenler için üretilmiş, özel bir şekilde üretilmiş bir kalsiyum tozu. İçindeki değerleri görüyorsunuz. Canlı yemleri sürüngenimize vermeden önce kalsiyum tozuna e, atıp e, bulandırmamız gerekiyor. Yani toz içine atıp canlı yemi üstüne yapışmasını bekleyeceğiz. Daha sonra canlımıza vereceğiz. Bunun sebebi de e, kemik gelişimi için olmazsa olmazlardanmış. En önemlisi kalsiyum tozu e, olduğunu söylüyorlar. Ben de D üçlü şu şekilde Reptical D üçlü e, bir kalsiyum tozu aldım. Bu çok uzun süre gidecek bana. E, araştırmalarıma göre çok uzun süre dayanıyormuş. Bu şekilde aldım. E, bugün kargo gelmek üzere, e, aktarmaya gelmiş. Bu teraryumun son videosu. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle canlımı göreceksiniz. E, ben de sabırsızlıkla inşallah sağ salim gelir. E, İstanbul'dan aldım. Umarım gelecektir canlı bir şekilde. Bakalım buraya salacağız. Ee, alacak olduğumun cinsiyeti dişi. İlerleyen zamanlarda eğer e, tecrübe kazanırsam yanına bir erkek daha alırım. Ee, bir erkek bir dişi belki üretiriz. Üretmeye çalışırız. Bunu yine kanalımda sizlerle paylaşacağım bu süreci. Ha, bu arada şu ışıklandırmayı size söylemedim.
Neden bu şekilde altına poşet koydum ve bantladım? Çünkü bitkili akvaryuma has bir e, armatür almıştım. Bu sebepten dolayı canlımın gözlerine zarar vermesini istemiyorum. Çünkü karanlık ortamı seven bir canlı. Bu yüzden dolayı bu şekilde plastik bir poşet ile e, en azından ışığı kırması adına biraz daha böyle e, güçlü vermemesi için böyle bir şey yaptım. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. İçerinin ortamı bu şekilde. İşte e, şu köşeye su ve yemler gelecek veya şu ortaya koyarım. Daha sonra yavaş yavaş e, sizlerle birlikte tecrübe kazanarak e, canlımızı besleyeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.